Efendim, nafakada yeni dönem için düğmeye basıldı. Yeni formüle göre süresiz nafaka ortadan kalkacak. Eşler boşandığı kadına evli kaldığı süre kadar nafaka ödeyecek. Kadın mağdur olmasın diye sonrasında devreye devlet girecek.
Adam 2 ay evli kalıyor, ömür boyu nafaka ödüyor. Olacak iş mi ya bu?
Ödesin tabii ki yani. Mağdur olmasın kadın.
Süresiz nafakanın ortadan kaldırılması için düğmeye basıldı.
Erkekler de akıllı olsun, kadınlar da akıllı olsun. Mağdur olmasınlar.
Formül şu: evli olan erkek evli kaldığı süre boyunca boşandığı eşine nafaka ödeyecek. Sürenin bitiminde kadının bir geliri yoksa devreye devlet girecek ve nafakayı devlet ödeyecek.
Örneğin 10 yıl evli kalan bir çift için erkek eşine 10 yıl boyunca nafaka ödeyecek. Süre bitiminde eş çalışmıyor, halen nafakaya ihtiyaç duyuyorsa nafaka ödemesini devlet üstlenecek.
Doğrusu da o ama bir de çocuklar var, o ne olacak?
Evli kaldığı süre kadar ödese bence yeterli.
Bir diğer formülse eşe evli kalınan sürenin yarısı kadar bir süre nafaka ödenmesi.
Burada belirleyici olacak olansa kadının gelir durumu, çocuklarının olup olmaması ve de ihtiyaçları olacak.
Bence uygundur. Ayrıldığınız zaman eşiniz mağdur kalıyor.
Bazı kadınlar da mahsusdan yapıyor. Evlenirim, ayrılırım, nafakası bana kalır.
Adalet Bakanlığı ve Aile Bakanlığı ortak çalışma yürütüyor nafaka düzenlemesi için. Kadını da erkeği de mağdur etmeyecek yeni düzenlemenin olgunlaşması 2022 yılında da meclis gündemine gelmesi bekleniyor.
Bence makul. 3 ay evli kalıp 30 yıl 40 yıl nafaka ödeme gerçekten taraflar açısından son derece zor.
Yargıtay ise emsal niteliğinde bir karar açıkladı. Devlet memuru olan eşe yoksulluk nafakası bağlanmasına gerek olmadığına hükmetti.